Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Road Drift Royale oynayacağız. Arkadaşlar yeni modlar. Arabayı böyle yaptım.
Biraz bir Bunları
Tekerlek ev oldu.
sen yeşil sarı olarak renk olmuş oldum.
İşte
Ondan sonra
arabaya binelim.
yani
Arkadaşlar buz yerlerde böyle oluyor.
Bir küçük geldiğinde denedim.
Buralarda aşağı iniyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar.
Süreceğiz. Sipariş ettim. Sonra kullanıyorum çok etmeden. Normalde günde deniyorum ama sürmek zorundayım.
Arkadaşlar Türk bayrağı rengi ve Türk bayrağı koydum arabaya.
Kelebek, badem ezmesi, kaju ezmesi, fıstık ezmesi ve fıstık ezmesi. Hepsinden bir çay kaşığı falan denedim. Ezme dediğim bu kadar yani. Bakın şimdi neyse tırnak
Motosiklet yok.
gerçekten iyi. Flormar sertleştirici işte.
İlk girdiğimde böyle buraya arkadaşlar tabii ki de şöyle olmuştu. Ben hiçbir şey anlamadım.
Her değil falan tırnaklarıma bunu sürüyorum.
Ne yapacağız diye.
Bir hafta boyunca. Bir haftanın sonunda siliyorum ve kurutuyorum, tekrar sürüyorum. Ama yani uzadıkça arada canlı
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşım da bir kanalı var. Havalı Çınar Efsanevi. Onu da abone olursanız sevinirim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar detayını göstereyim arabanın. Böyle üstünde önü, yanı ve arkası. Turbo bile vardı bunda.
Gençlerim bir dakika gelenler var. Tamam başlayayım.
Arkadaşlar normal gerçek hayat videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız.
Tuana biz dengeye başlamıştık değil mi?
Evet hocam ya öyleydi herhalde. Bakayım bir daha.
Bir daha bak hele.
Bu videodan sonra bir video daha gelecek arkadaşlar. Başladığımız yerden alabilirim.
Hocam en son bir örnek yazmışız. Sıcaklık artınca KC artar, KC eşittir KP tarzında bir örnek.
Orada arkadaşlar şey yapacağız. Videoyu bitirip bir tane daha aşağıda video çekeceğiz.
Çözmüşüz, orada kalmışız. Yani denge sayfası. Evet.
Ama bir videomuz başlar.
Ha, işlem sorgusuyla hiç baş çözmemişiz işlem değil mi?
Saat 3.30'da başlayacak.
Yani hiç sayı değeri vermemişiz ama sorularını çözmüşüz.
Tamam. Şimdi yavaş yavaş şöyle başlayayım gençlerim yine. Evet, bir bakın şöyle takip edin.
Bay bay.
Şimdi şöyle arkadaşlar, şunu alfa diyelim.
Abone olmayı unutmayınız. Bay bay arkadaşlar.
Biz de
Evde kalın, sağlıkla kalın.
şunu.